Evet, bu da daha önce videolarını çektiğim, ana arısını değiştirdiğim Buckfast cinsi ana verdiğim arı. Şimdi buraya bir petek girmiştik ama tabii bu artık petek örmeyi bıraktı arı. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Bunda işimiz yok çünkü şu anda petek örme zamanı geçti. Haziran'ın yirmi dördüne geldik. Artık arılarımız petek örmüyor. Şimdi burada ne vardı? Bu ikisini. Şunun anasını değiştirecektim şuradakini. Değiştirmedim. Böldüm bir çıtayla bunu ayırdım. Oraya takviye şimdi yapacağım. Ee, hiç yapmadım daha. Ama bir öncesinde bakalım yani. Bu da Buckfast arımızdı arkadaşlar. Buckfast çok balcı bir arı. Yani arılarım benim bütün arıları denedim ben, hepsinden var. Ama bu Buckfast gibisi yok. Yani balda bu Buckfast gibisi yok. Yani gerçekten balcı bir ırk. İşi gücü bal toplamak. Evet, şuradan bakın. Bunlara ben şey vermiştim. Son çıtaya bir bakalım balı var mı? Oo, bu toplamış, ağırlaşmış. İçine sıvı balı serpiştirmiş son çıtamıza. Yaklaşık yani şöyle ağırlığına bakarsak arkası boş tabi ama önüne başlamış bala. Yani nüfusa falan, nüfusu bir de güçlü olsa bunun ne yapacak Allah bilir. Bakalım şimdi kasnak koymuştum. Kasnak çıtasına bakalım. Tekelle de zor oluyor, size göstermek için çekiyorum aslında ama çok da arı videosu çekemiyorum yani, bu zorlandığım için kameraman da yok. Şöyle birisi olsa ee, maşallah bu da dolu dolu görülüyor. Şöyle sıkalım da arı balını alıyoruz zannetmesin. Evet. Şöyle. Oo maşallah maşallah maşallah. Oh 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 oh. Bakın. Kasnağı ördü. İçerisi şu anda bal dolu. Araya da örmeye başlamış. Şu anda ip yapmıştım. İpleri yemiş. Bakın iple bağlamıştım kasnağı. Şu anda bakın arkasını göstereyim. Her tarafı dolmuş. Sırlamaya da başlamış bak. Maşallah maşallah. Yani şu anda altı çıta arı, iki kasnağı ördü. Balını da koymuş. Sırlamaya da başlamış maşallah. Bakalım şu, şu çıtada ne var. Çıtayı da şöyle bir ayıralım. Evet, daha çıtamız var çünkü hepsini açmadım poşet.
Çıtaya da bakalım zaten yavru var mı? Bir yavru kontrolü yapalım. Tabi bal önemli, bir de yavru da çok önemli. Yavru yoksa devamlık yoktur. Yavru yoksa kovan söner. Şimdi bir de buna bakalım. Evet, arı. Arı elime saldırıyor. İstemiyor çıtayı çekmemi. Ama çekeceğiz arı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Uuu, bu bayağı ağır. Oh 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 oh, maşallah maşallah maşallah, bakın. Arı kemerini yapmış, sırlamış. Yavru çıkan yerlere basmış balı. Şu anda muazzam bir bal akımı var demek ki. Bakın bu tarafta aynı şekilde balı kemerlere basmış. Ortada yavru alanı var. Kapalı yavruları var. Buradan çıkan yerlere de yine parlamaları görüyorsunuzdur. Çıkan yere basıyor. Çıkan yere basıyor şu anda. Demek ki muazzam bir bal akımımız var. Şu son çıtada da zaten görüyorsunuzdur kapalı yavru. Orada da yine kemer var. Yani yine arı geçen yıl olduğu gibi, ben bir de bölme alıyorum bundan. altı çıtaya geldi. üç yavru alanı üç bal yapıyor. Evet. Kapatacağım artık. Zor oluyor. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.